Şimdi annesi çok güzel bir laf etti aslında. Dedi ki Ela dedi sümük kusuyor dedi. Bu kadar sümük nereden geliyor dedi. Aslında bu bir salgı. Burun etleri çok hassas yapıya sahip. Biz buna reaktif havayolu diyoruz. Normalde çok fazla salgı yapıyor. Kimi çocukta, kimi erişkinlerde bu salgı burundan dışarı doğru akar. Ela çok özür dilerim, çok özür dilerim kızım. Geniz etine bakmam lazım arkada var mı diye.
Biraz acıyacak anneciğim.
Özür dilerim güzel kızım, biraz dayan. Tamam benim güzel kızım.
Tamam.
Aferin benim kızıma. Yani öyle ameliyatlık bir geniz eti, geniz eti kalıntısı. Ya bu kızlar çok efsane ya, çok dirayetli. Bak genizi bomboş. Çok hafif bir küçük kalıntı var orada. Bak yutkun bakayım. Ee, daha iyi gözüktü. Geniz eti kalıntısı varmış bak. Görüyor musunuz annesi?
Var mı?
Var.
Evet.
Açıkçası bu kadar geniz etinin büyük olacağını beklemiyordum Ela'cığım.
Bak babası.
Şimdi geniz eti nasıl bir organ? Bademcik gibi değil. Geniz, bademciklerin böyle bir kapsülü var. Yumurta gibi düşünün. Geniz eti daha böyle parmaksı çıkıntılar var. Deniz tabanındaki yosunlar gibi. Şimdi çocuklarda özellikle böyle hassas havayolu olan, alerjik olan çocuklarda ee, salgı giderek koyulaşıyor. O yüzden bir ay, iki ay, üç ayda bir bir anda adenoidit atakları geçiriyor çocuklar. Yani o geniz eti iltihaplandığı için geniz eti üzerinde acayip bir sekresyon birikiyor. Dolayısıyla sürekli o sekresyon artışını görüyoruz.
Yani doğru bir şeye varmışım değil mi?
Evet, evet.
Bu bundan dolayı oluyor. Ben babamıza diyordum ama biz hep yemeklerden sanıyorduk.
Ama
Bir şeylerden şey yapıyorduk.
ah baba ah.
Evet.
Bunu
Anneler bilir her şeyi.
Bilir.
anneler bilir diyorsunuz.
Evet, dur konuşacağız şimdi ayrıntıları.
Tamam.
Gel Esila.
Hocam koyalım.